Evet arkadaşlar, vloga hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Video çekiyorlar ama benimkisi daha çok izlenecek, haberleri yok. <laughs> Devam edelim. Şimdi yürüyoruz buradan hakaretlere doğru geçeceğiz değil mi?
Burayı çağırmıyoruz.
Bağırma.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Haktan'ın kanalına abone olun. Sonra da hemen benim videoya geçin.
Adam, ben hemen burada montajda Kadir'in e, hesabının ismini yazıyorum.
Öv beni.
Oraya da abone olabilirsiniz. Kadir benim en yakın dostum, diğerlerini sevmiyorum.
Aslanım ya.
Geliyor bak orada saçma saçma hareketler yapıyorlar.
Ya bu otistikler ne yapıyor ya?
Rezil oluyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yoldayız, köprüdeyiz.
Kanka işte aşağı inelim buradan hadi.
Geçiyoruz. Aşağı hadi atla hadi atla kanka.
Merhaba arkadaşlar.
Çok biliyorsun ya. Saçma saçma konuşuyorlar.
Arka...
Neyse gidelim. Ee, Kadir'in videosunda yaptığı içeriği yapmaya gidiyoruz. Sonra vloga devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.
Öpüyoruz.
Kayra bir şeyler daha söyle.
Arkadaşlar Haktan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Meydana meydan lan meydana gitmiyor muyuz?
Adamsın canım.
Buradan aşağı inelim.
Takip edin ve yorum da atın arkadaşlar.
Sus artık. Arkadaşlar.
Bu çocuk çok kral.
Eyvallah. Adamsınız. Köpekten kaçtık. Kayra yüzünden.
Ne oldu kanka?
Köpekten kaçtık.
Ya benim yüzümden Göktuğ, önce Göktuğ avladı sonra ben avladım.
Yo ben havladım havladım.
Ama
Evet arkadaşlar şu an Balta Burger'e geldik.
Yemek yiyeceğiz.
Burada abimiz bize bir kıyak
aynen.
Balta burger.
yaptı. Gelebilirsiniz ee, Beşiktaş'ta mekanları, meydanda.
Çok güzel karşılıyorlar.
Gerçekten.
Arkadaşlar. Ya bak boz. Bir dur dur bir dakika. Dur abi çek.
Bozma.
Evet arkadaşlar şu an.
Ve öyle artık.
<laughs> Oğlum seni öldürürüm bir dur.
Kanka adam. Ve istediğinize gelebilirsiniz arkadaşlar. İstanbul Beşiktaş'ta, Beşiktaş meydanda arkadaşlar yerleri. Gerçekten güzel. Devam edelim. Arkadaşlar yemekler geldi.
Arkadaşlar çok kaliteli.
İnanılmaz ya.
Çek kanka.
Çekelim hemen. Bu şekilde.
Arkadaşlar çok kaliteli, çok mükemmel bir ortam. Siz de gelin.
Aynen öyle.
Balta burger.
Arkadaşlar patatesi görüyorsunuz.
Bir sürü sos geliyor.
İnanılmaz.
Bunların hepsi ücretsiz.
Balta burger yeni.
Ve aynı zamanda gerçekten çok uygun. Mükemmel. Çay içiyoruz arkadaşlar.
Versene
Patatesimiz hala bitmedi bu arada.
Patates hala bitmedi.
yüzde yetmişini ben yedim zaten.
Bu da ikram arkadaşlar bu arada. Gerçekten söylüyorum. Kasap Burger gelebilirsiniz.
Ya tamam kardeşim. Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Şu anda yoldayız bakalım.
Fotoğraf çekiliyoruz. Mis gibi.
Çekiliyorlar. Kamera arkası. Bak bu videoları sadece benim kanalda görebilirsiniz. Özel. Kamera arkası bakın. Aynen Göktuğ güzel ya falan.
Arkadaşlar selam.
Opet falan ya. Evet arkadaşlar bizim kafeye geldik. Burası bizim üç katlı.
Ar Arkadaşlar merhaba. Haktanların kafedeyiz. Hars'tayız. İnanılmaz güzel bir mekan. Kahvesi sıcacık. Mis gibi tatlılar var. Beşiktaş'tayız. Sizi de bekleriz.
Aynen öyle. Beşiktaş meydanda burası da arkadaşlar. Bizim kafe, buyurun gelin istediğiniz zaman. Devam. Evet arkadaşlar oturduk. Takılıyoruz ya, değil mi Kadir?
Aynen.
Arkadaşlar. Bundan sonra benim videoyu izleyin ya. Kırmıyor kanka. Tutsana he. Evet arkadaşlar.
Kanka şey abla gözüküyor ya.
Lan bu ne? Ya Allah Allah.
Adı ne çocuğun? Kanka şunu tutun bak. Elim, ben, ben elimi tutuyorum şu an onu ya.
Kanka tutsana. <laughs> Böyle tutsana bunu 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 bunu.
Ya.
Evet arkadaşlar şimdi oturduk, kahve falan içiyoruz. Buluştuk tekrardan.
Ha emin ol elim öyle şey yapmaz. Emin ol bak vallahi elim
Değil mi Kadir?
Aynen.
öyle şey yapmaz amına koyayım. Samimi ya.
Kanka kafamız da gözüksün yani, bu ne?
Ya şu
Ya iyi.
<laughs>
Ya iyi.
eline bir hakim olamıyor musun?
Anla elim ya yok yok güzel boş yapıyor boş yapıyor takma.
<laughs> Bak şöyle tut, şöyle tam böyle tut.
Buraları, buraları koy ya, güzel oldu.
Bir daha vur, bir daha vur.
<laughs>
Evet arkadaşlar Espresso Lab'dayız.
Ya yok.
Hadi o zaman Haktan'la size bir soru cevap yapalım.
Yok yapmam yani.
Hadi yapalım kanka.
Haktan sorayım kardeşim. Sor. Ee, oyunculukla ilgili ilk proje.
Ya kanka pişmiş gibi benim ya.
Kanka reklamdı. İlk e, Türk Hava Yolları'nda oynadım ilk defa.
Yani bir şey bir şey.
Vay. Senin neydi kanka bu arada?
Kanka benim Kırmızı Oda ya.
Kırmızı Oda evet. İki tane işin oldu.
Yok.
Reklam harici.
Ben yarın geleceğim
sekiz projem oldu.
Nasıl ilk Kırmızı Oda?
Sayayım mı?
Kırmızı Oda'dan sonra bu senin son işin ya şimdi kanka.
Evet.
Bundan önce o zaman Kırmızı Oda değildi.
Yani Kırmızı Oda'dan sonra mı kaç tane proje oldu?
Evet.
Kırmızı Oda'dan sonra yedi tane proje. Bununla beraber sekiz.
Güzel bu arada. Benim de sekiz dokuz tane falan oluyor.
Ben öleceğim şimdi.
Üçüncü dizim bu benim.
Peki kaç yaşında başladın?
Kanka işte altı sene önce on dört yaşındayım. Kaç yapıyor? Kaç sene oluyor oğlum söylesene. <laughs> Söylesene oğlum.
Ee, on, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, ben sekiz. sekiz yaşında başlamış oluyorum.
sekiz. Hayır yedi yaşında başladım.
O zaman on üç yaşındasın işte.
Vallahi bilmiyorum.
Evet kanka, e, sen de gel lan.
Düşür var ya üstüme dökülürse hepinizi döverim.
La havle ve la.
Evet arkadaşlar buradayken kızlar da vardı. Artık yoklar. <laughs> Hareketlere bak.
Gökte arkadan böyle böyle hareketler yapıyor.
Ne alakası var be?
Bu arada Kayra da burada. Kayra'nın sesi soluğu çıkmıyor. Neden bilmiyoruz. Kayra dertli misin kanka?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Vazgeçmek, ayrılmak, olmaktan ettir.
Ar arkadan bir Müslüm yapıştır Kayra'ya.
Vazgeçmek sözümden.
Koyacağım. Biraz çekme.
Çek. Çek.
Çekme. Evet Kadir'le.
Ben kadınların katındayız kanka.
Tamam yukarı çıkalım o zaman Kanzi.
O zaman aynen.
Gel.
İlk şu anlık beraberiz. Gel kanka.
Aynen.
Şimdi sen siyah yapacaksın değil mi?
Şimdi Kadir'in videosu arkadaşlar bu.
Siyah.
Ee, evet renk yapıyoruz. Kayra ve Göktuğ jüri. Puanlayacak hangimiz daha iyi giyiniyoruz. Şimdi erkek katına doğru çıkıyoruz.
Ben beyaz giyeceğim.
Hadi bakalım.
Ben siyah.
Evet arkadaşlar şu an Kadir gidiyor. Nereye gitti lan? Ondan kopya mı çeksek ya da yok. Düzgün hakkımıza yarışalım. Tamam şimdi. Şimdi bakalım. Bu nasıl arkadaşlar? Olabilen Z. Dur şimdi ben bulayım. Devam edeceğim. Ben buldum arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Bu ve bu. Hadi bakalım. Giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar. Seçtim. Şimdi giymeye gidiyorum. Hadi bakalım. Kadir acaba ne giydi? Bence benimkisi daha güzel. Evet arkadaşlar benim kombinim tamam. Bakalım. Bu var. Şimdi ceketi de giyiyorum.
Evet arkadaşlar, bu benim kombin biliyorsunuz. Kadir'in videosu bu da bu arada arkadaşlar. Ben bunları kendime koyacağım kanka. Bu da Kadir'in kombini.
Dostlar. Ama neden?
<laughs> Tam çeşit bende de yoktu.
Bir dakika, neden? Girdiğimiz mağazada çeşit yoktu dostum.
Kur'an çarpsın. Oğlum benimkisi felaket olmuş. Uyumlar içimde siyah tişört bu gözlerimde.
Abi siyah seçti adam. Beyaz.
Mükemmel.
Beyaz pantolon bile yoktu arkadaşlar. Ben ne yapayım yani? Daha ne yapayım?
Dostum erkek adam böyle giyinir, anladın mı?
Allah Allah. <laughs> Ben de göstereyim.
İçi bekle bir göstereyim.
Hangi o değil de burada çok fena foto çıkar ha.
Oğlum ben acayip olmuşum he.
Aha geldiler. Tut kanka.
Bir de buna bakın. <laughs> Kendi kıyafetlerimi giydim arkadaşlar.
A few moments later.
Kanka. Kanka sana...
Evet arkadaşlar, Kadir'in videosunu yaptık.
Arkadaşlar izlemeyi unutmayın bu arada. Çok fena oldu.
Aynen öyle. Mükemmel. Bunu da izleyin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın hesabı, değil mi?
Aynen öyle hesabı. Çok mutluyum.
Aslanım benim ya. Kardeşim ya, gezdiriyorum. Yeğenim.
Two thousand years later.
Bekliyorum, kombinlerini yapıyorlar.
Ha sen bana çıkamazsın ki onu. Oha lan sen gelişmiş ha, bir daha göster.
Hadi Kayra.
Kanka.
Arkadaşlar merhaba.
Yürüyen merdivende biz niye yürüyoruz? Kanka yürümüyor bu.
Kanka bu merdiven niye bana bakıyor?
<laughs> Kanka bir şey söyle. Hadi yürü. Yürüyen merdiven iniyor mu? Çıkıyor mu? Gidiyor mu?
Zıplıyor.
Tamam.
Arkadaşlar kapanış yapıyoruz. Abone olmayı
Like at.
Yorum atmayı.
Like atmayı
unutmayın, unutmayın.
e, unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.